Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fenimizi aldık. Sıralı moddayım arkadaşlar ve solo girdim. Haberiniz olsun. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi sağ olun kardeşlerim. Yüksek beğeni gelirse yarın yine video gelir. Karşıda Badang, Kerry, Gus, Kufra ve Julian var. Seçimleri gayet güzel. Badang ile Kufra'nın zaten standını biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Fiziksel saldırı ilk önerilen yapacağım.
Saniye sonra savaş
Daha sonra bir saldırı hızını ilk önerilen yaparız arkadaşlar. Ama bir dakika, Kufra var arkadaşlar ya. Bu sefer büyü direncini ilk önerilen yapabiliriz. Evet, büyü direncini. Çünkü niye kardeşlerim? Kufra zıplayacak. Ben de halat atamayacağım. Kufra top olduğu zaman ve Julian bana hasar vurup duracak o kısımda. O yüzden böyle bir fikir yürütebiliriz. Eğer ki ormancılar fiziksel vuruyor olsaydı zırh yapardım ilk önerilen. Kufra varken benim stilim artık bu kardeşlerim. İlk oyun başı savunma. Ben Kufra'yı unutarak fiziksel saldırı çıktım bir an ama az sonra çıkarım bir büyü direnci. Şöyle bir gidelim. Buradan başlamış. Şöyle bende kaldı. <laughs> Bakın. Bu kısımda bana vurması lazımdı Julian'ın. Ama vurmadı. Tamam, burada bir şey yapamayacağız. Anlaşıldı. Şunu da alalım. Geliyor buraya, bulaşacak. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hepsi geldi. <laughs> Bu kadar kalabalık ne lan böyle? Onun da canı bayağı azmış. Bir saniye, bir saniye.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ah be, tüh. Çocuğu var ya, kötü kaçırdık. Neyse, büyü direnci ayakkabısını tamamladık kardeşlerim. Bu buraya geldi yalnız, gördüm. Yukarı çimde Julian. Yani muhtemelen Julian'dı arkadaşlar. Şimdi verebilirsin bir saldırı hızı. Temiz bir şekilde ayrıldık oradan. Kendi redimi alacağım şimdi. Duruyor muhtemelen çünkü Julian'ını çaldık ve o oradan başlamış. Oraya doğrayacağım. Oraya doğrayacağım kardeşim. Hafiften bir sabredin. Hafiften bir sabredin. Ben bir burada bir 4 olayım, keseriz onu. Julian'dan şimdi üstünüm. Ama tabii ilk kan karşı takımda arkadaşlar. O birazcık pek iyi olmadı. Gusion geldi bak, dikkat, geri çık, geri çık. Hepsi burada, hepsi burada. Oho. Bunların arasına zor dalarız ya. Biraz parlak zırh da şart arkadaşlar. Hafiften bir yedenizi falan tamamlayayım da. Sonuna bakacağız bakalım.
Abim ve ben ailenin ihtişamı.
Bunlar daha buralardalar veya yakınlar. Gus mid'e doğru dönüyor muhtemelen. Döndü. Oraya dalamam arkadaşlar ya. Orası biraz sıkıntılı. Bize sıkıntı yaratır orası. Boşver. En iyisi şuradan bunları tutup kes hadi onu da. Bunları tutup arkadaşlar blue almak. Birazcık birlik beraberlik için de oynuyorlar belli. 2-0 oldu. Bayağı bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bak kasıyorlar rakip. Bizimkiler kill verdikçe onlar kasılıyor ve ben bu sefer onları tekleyemeyeceğim. Ya da onlar beni tekleyecek bu sefer.
Konulmamalıdır.
Ben turtle alayım. Birazcık ormana tıkılı kalacağız da bu da buraya geldi oğlum. Bunlar her yerden çıkıyorlar lan. Güzel. Gusta burada bak.
Adım at, tutun ve süzül.
Bunu kaptırmamam lazım ama ya. Bunu da kaptırırsak iyice biteriz yani takım cana. Buraya saldıracağım. Kadita saldırdı. Kufra ne yapıyorsun oğlum? Kardeşim inan gıcık oldum. Keseceğim seni ya. Sen bir öl. Tamam yani yapacağımız bir şey yok. En azından bir ölsün ya. Artık ilk açılışı yapalım arkadaşlar. Güzel helal lan. İyi sinirlendik artık yani bence takım cana. Artık yani ezilmeyi bırak 3-3 yaptık.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Helal kardeşim helal helal. Yalnız bir tık halin ezilmeye devam ediyoruz. Onu da bir şekilde halledeceğiz inşallah. Arkadaşlar yani orada öleceğimi biliyordum ama kesmek istedim artık.
Senin yanında savaşacağım abi.
Birazcık çünkü tilt oldum. Harika oyundu, iyi oyundu falan da attılar ya oyun başı. Onların artık dersini vereceğiz onlara.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
<laughs> Şimdi kardeşim Kerry'e bir combo yapabilirim. Blue buff'ım yok ama olsun, bir komboluk takılabiliriz ondan. Ya da Gus'a ölüm uçuşu yapalım.
Abi işte seni yakaladım.
Şöyle yapsam. Oğlum çok güzel vurdum da ultisini almış olduk. Canını alamadık maalesef. Az sonra Bloom aldığım zaman arkadaşlar bu kombomla onu teklerim. Sıkıntı değil. Gel bakalım minyon. Ya 16 gold da olsa boşa gitmesin. Çünkü midimiz yok. Bu buraya bulaşacak anlaşılan. Tank artık gelir misin kardeşim acaba?
Anlaşamayacağım bir yer var mı?
Yani şunlar benim Bloom bası arkadaşlar. Gerçekten samimi söylüyorum bizim tankın umurunda olmayacak. İyi Kufra buraya bulaşmadı. Hayret. Kadita sağ olsun geldi arkadaşlar yardıma. Turtle gidiyor yalnız. Yani normal tank benimle oynamıyor çünkü. Ya da hiç buralara uğramıyor.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Senin için yapacak bir şeyim yok ama Kufra'nın topu bitince şöyle birazcık saldırabilirim. Kurtarmaya çalışacağım. Kurtardım mı lan? Çık çık, tamam ben seni kurtardım. Çık. Şuna bir tur yazacağım ya. En azından anlasın arkadaşlar hatasını Türkse. Lan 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 lan. Neyse intikam aldık kardeşim. Sen üzülme. Şimdi arkadaşlar biraz ADC'yi de düşürmem gerekiyor. ADC'yi biraz boşladık. Kendi canımızın derdine düştüğümüz için.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ama üst taraftan Badanko kuleyi açar. Ha, Martis gidiyor. Yetişir mi bilmiyorum. Yetişir. Harry'i bizimkiler sıkıştırıyor zaten. O yüzden pek gitmiyorum. Tank sürekli orada.
Hiç benlik değil.
Şöyle midi iteceğim. Sion da buradaymış. Gel koçum gel. Hadi bakayım koçum. Siz fazla oldunuz artık. Ho ho ho. Harbi fazla oldunuz yani. Ver oradan bir zırt delme. Hasara yöneleyim de birazcık. Az sonra parla çıkarım.
Senin yanında savaşacağım abi.
Julian'la beraber Gus çünkü vurur.
Vururlar vururlar. Helal. Güzel. Geldi bak Julian. Dikkat. Siz orada uğraşın. Ben mid açayım. Fırsattan istifade kuleye oynamam daha hoş olur bence ve güzel olur.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Hadi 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 minyon gir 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 koçum gir. Bu arada Mistik Zafer'den düşürdüler beni ya solo gire gire.
Seni görmedim.
Sezon sonu ya kardeşlerim.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Gerçekten çer çöp birikiyor. Şu Badang'a artık uğrayalım bence. Badang birazcık daha oralarda takıl kardeşim.
Periler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ölüm vaktin geldi senin. Bir ölümsüzlük de şart bu el. Ben bunu anlamış oldum. Lan burada değil misin? Tamam böyle keseriz. Al sana harika oyun kardeşim. Harika oyun, harika oyun değil mi? İyi oyun. Aynen.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Çık. Ölümsüzlük de şart arkadaşlar. Kufra Badang yakaladığı zaman öldüğüm vakit sıkıntı. Bu maç bir keyif aldım ama niyeyse. Bunlar buradalar. Şöyle bir göstereyim kendime. Atın skill'lerinizi hadi, ben de gireceğim. Burası sıkıntı abi ya. Topu bitsin de dur. Bir tur girerim. Şöyle. Lan niye can az olana gitmedi? Aa. Bu nasıl ulti? İlla yön mü verelim yani?
Nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Gerçekten saçmalık oldu. Neyse mühim değil. Bozacağım belliydi zaten. Oho siz ne yapıyorsunuz oğlum? Gel oğlum gel. Al gel. Sen de gel oğlum. Hadi bakayım. <laughs> Bu sefer harbi Noel ettiniz yani. Allah Allah adamlara bak lan. Bir base atalım dedik var ya, kendilerini bize kestirdiler ha.
Sanırım fazla ileri git.
<laughs> Onlar da gıcıklık yapmaya çalıştı da.
Dikiş işi mi?
Gıcık oldular şimdi.
Hiç benlik değil.
Martis Badang'ı kesti. İyi tamam, orayı yarar artık o. Yani en azından Martis'imiz, kalitamız arkadaşlar bir şeyler yapıyor.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Şimdi kötülemiyorum ama Layla da oynuyor yani de. Akai hani Bloom basılsa gerçekten Akai'nin kötü olduğunu anlardınız o zaman. Hiçbir şekilde Turtle'lara müdahale etmiyor. Bloom'a müdahale etmiyor. Saçma sapan bir şekilde. Ya çok atıp tutuyor oluyorum ondan sonra ben bir şey deyince arkadaşlar da birinin suçunu söylemem lazım yani. Anlıyorsunuz zaten. Akai'yi görüyorsun yani. Şimdi ben bu Akai'yi dile getirdiğim zaman çok atıp tutuyor oluyorum. Gerçekten öyle oluyorum bazılarının gözünde ama Akai öyle yani. Şimdi benim Bloom bassa rakip ben ne yapayım? Nasıl alayım? Evet kardeşim. Rakip bir anda çıktı. Kayboldu piyasadan.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Badak mid tarafında. Oo hepsi burada. Vay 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 vay. Ben oraya daldığım anda bu benim net ölümüm olur yani. Hiçbir şekilde kurtuluşum yok. Şöyle sadece şuradan çıkacağım. Martis orayı yarıyor ama ona odaklanmaları lazım. Kufra ne yapıyorsun oğlum? Lan gidin Martis'i tutsanıza. Dağılın biraz da ben de saldırayım size. Çılgın gibiler aynı ha.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Koçum. Gel bakayım.
Gözün
Koçum neyine güvenip de kaldın sen? Sizin takım gitmiş. <laughs> Sen neyine güvenip kaldın? <laughs>
Senin yanında savaşacağım abi.
Ya gerçekten enteresansınız ha. Dur bakalım şunu bir alalım.
İleri gittim.
Ya ben çok sallamıyorum arkadaşlar ya. Vallahi geçen oyuna girdim. Abi video çekiyorsan ne olur bana sallama dedi. Atma dedi. Oha dedim yani ya. Yuh. Böyle bir laf edilecek adam mıyım lan? Ayıp ettin beni kaybettin kardeşim.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Blue buff, blue buff, blue buff. 13'e 10 yaptık. 3-0'da hatırlarsanız oyun başı. Güzel toparladık. Hafiften bir geri düşüşümüzde bunlar bizi toparlatmazlardı.
Abim ve ben ailemin ihtişamını omuzlayacağız.
Çünkü yamyam gibiler. Gerçekten yamyam gibiler. Maşallahları var. Pu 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 pu. Oğlum niye öyle dedim lan? Nazar değilsin. Dur maşallah demeyeyim. Nazar edelim ki kazanalım. Kufra kendini gösterdin. Oğlum çok gerçekten. <laughs> Şimdi çok komik yani gerçekten bu yaptığın. Yanlışlıkla kendini gösterdi de ben zaten o kadar ilerlemezdim.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Birazcık oyalayayım dedim. Bizimkiler rahat şey yapsın da kendileri zaten benimle oyalanıyorlar. Tamam gel oyalan oyalan.
Nerelerde?
Julian'ı da çağırdım buraya. Maşallah güzel.
İşte seni yakaladım.
Şöyle şöyle. Geri döneceğim tabii ki de. Sıkıntı değil. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Hadi bakayım. Bir tur çıkacağım arkadaşlar. Çarparsam çarparım. Çarpsam da kesemezmişim. Güzel. Oyalarken dersini de vermiş olduk. Vallahi benim için bu sahne çok iyi oldu.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
İyilendirdi. Bilmiyorum bu savaş niyeyse ben çok zevk almaya başladım ya.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Allah Allah.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Arkadaşlar bir lordumuz var ama dakika 12'ye de yaklaşıyor da. Alsak mı? Gel ya gel. Gel alalım gel. Bir daha bu fırsatı bulamayabiliriz yani. Sebebi bu almamızın sebebi kardeşlerim. Sürekli ezmiyoruz rakibi. Bir anda düşebiliriz. O yüzden fırsatımız varken 11.40 ya da 11.50 değilse saniye alıverelim. Ne olacak 11'de?
Uçan minik bir kuşum ben.
Arkadaşlar hatırlatma, kanalımızın algoritmasının kötü etkilendiğini son izlenme sayılarından bakabilirsiniz. Beğenimiz düştü çünkü. O yüzden video atmamam gerekiyor aslında ama o yüzden beğenirseniz yarın ona göre gerçekten video atacağım.
Asla kafese konulmamalıdır.
2K'ları geçerken 1800-1600'lere geliyor bu sefer izlenme. Az like çünkü keşfete düşürme, ben de video atamıyorum o yüzden. Şöyle bir gelelim. Zaten 10K olunca günde 2 video stabil atacağım arkadaşlar.
Fazla ileri gittim.
Şöyle yapalım, seni bir yollayalım. Güzel. Bu Lord ile bir şeyler yapmamız lazım. Badank da düştü. Çok iyisiniz. Kadita da düştü bizim. Düşmeseydi iyiydi ama Martis Martis hepsi gitti düştü. Paldır küldür haldır huldur şaldır şuldur yani. Ben de bir tur gireceğim. Oğlum sen base atmadın mı? Base'e gitti lan bu. Vallahi küçük haritadan geri sarın bakın. Sırf o yüzden daldım. Puh. Base'e doğru gidiyor diye şey yaptım ya, daldım. Abi Kufra kötü yakaladı bizi. Neyse sıkıntı değil ya. Dur bakayım. Geleceğim hemen üst tarafa. Martis düştü.
Düşmemeniz gerekiyor. Bu dakikalar çok kritik dakikalar, önemli dakikalar. Keri düştü. Çok güzel.
Sanırım
Şöyle de ben dalayım diyecektim. <laughs> Adamı harcadılar bile. Gel gel buradalar. Taşlaş yedim. Çıkmam gerekiyor.
Gözün nerelerde senin?
Lan sal beni Kufra.
Ben buradayım.
Yapışıklar ya.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Gerçekten sülük gibi yamyamlar. Geldi bak Julian. Neyse yapacağımız bir şey yok kardeşim. Şimdi doğunca ben size gerçekten soracağım artık. Yemin olsun kızdım bak. Yemin ederim kızdım. Bayağıdır kızmıyordum rakibe. Kızdığım zaman görüşürüz şimdi. Siz yamyamsanız biz de piranayız kardeşim. Güzel çıktın. İyi. Vallahi son anda çıktın. Ölüyordun yoksa.
İçin elbise giymesen iyi olur.
Dur bakayım bunlar ne ayak ya. Pirana Oğuz geliyor şimdi. Artık hoho yok kardeşim gel. Hadi bakayım şu bir. Bloom olsa 2-3 diye gideceğim ama Bloom yok. <laughs> Dur dikkat. Birazcık kızgınlar. Papatya çayı öneriyoruz arkadaşlar. Badank.
Sanırım fazla ileri gittim.
Oy yumruğa bak Badang'ın. Oy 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 oy. Duvar yumrukluyor sinirden adam. Adam vallahi sinirden duvara vuruyor. Çık lan dışarıya çık çık. Güm güm.
Kuşlar asla kafese konulmamalı.
Düşünsene böyle biri yani. Bunları yenmek olay. İyi kardeş haydin savaşalım.
Beni görmedin.
Yamyamlar vs piranalar.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Gel koçum. Hadi bakayım bak nasıl piranalık yaptım gördün mü? Pirana böyle olur işte. Kaybol. Harika oyuncuyu ben bir atayım.
Abim ve ben alemin ihtişamını omuzlayacağız.
Vakti geldi. Lord'a mı saldıracağız? Saldırın lan Lord'a da. Hayırdır lan.
Gözün nerelerde senin?
Toplanalım.
Ben buradayım. Sanırım fazla ileri gittim.
Saldır saldır saldır. Ben bir şuradan bir piranalık daha yapayım. Şöyle. Oo, kar sopası uygun zaman.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Hadi bakayım koçum. Piranalar iş başında. Saldır saldır saldır. Hoppa. Güzel. Çok uçtun yine. Kufra. Oğlum. Sırf zevkini atmıyorsa ışınlanan adam değilim ha. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur bakalım. Gusion.
2'de 2 attı.
Gel bakayım. Gusion. Hadi bakayım Gusion. Orada yazı mı yazılır? Gusion. <laughs> Güzel güzel. Arkadaşlar bu Lord'la bitirmeyi hedefliyorum artık. Çünkü çok fazla uzarsa pek hoş şeyler olmayabilir.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Hero bakımından yani. Rakibin pikleri çünkü benim tam bir azılı düşmanlarım. Gel bakayım. Badak. Orada biraz daha dursaydın keşke. Oğlum niye gittin lan?
Dikiş işi mi?
Ya doğrusunu yaptı zaten de Lord'u kuleye yakın savunma yapalım diye.
Hiç benlik değil.
Orada düşerlerse oyun biter diye doğrusunu yapıyor zaten. Bunu yapın arkadaşlar.
Adım at, tutun ve süzül.
Lord gidip koridorun ortalarında falan savunmayın. Tabi bazı durumlarda savunursunuz ama eziyorsanız hafiften sıkıntı yok. Ama eziliyorsanız arkadaşlar orada sakın. Blue buff tertemiz lokum gibi.
Senin yanında savaşacağım abi.
Ham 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 ham. Hanimiş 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 gel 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 gel.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Aa no, alt taraf itilmedi. Lordumuz yine boşa gidiyor. Ne yapalım ki?
Yakın dövüş için elbise giymesek de seni yakalarım.
Gel gel, nereye? <laughs> Hu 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 hu.
Sanırım fazla ileri.
Hadi bakayım. Geleceğim. Enerjimi yenilemem lazım. Harika oyuncu, iyi oyuncular atıyorlar baştan arkadaşlar. Kufra mufra var, badank var diye güveniyorlar. Ondan sonra hop bir de Lumberlock. Oğlum ölmeyin lan.
Nerelerdesiniz?
Bu kadar laf ettik, yenilmeyelim bir de.
Ben buradayım.
Şöyle bir keseyim ben şunu. Koçum hadi çık koçum. Ya da can çalmam var mı? <laughs> Allah Allah. Tamam, yapacağımız bir şey yok abi. Vallahi çok takıma güvenip konuşmamak lazım. Şimdi yenilirsek bütün laflarımız boşa gidecek. Yani o kadar kendimizi övdük, laf ettik.
İş işi mi?
Kendimizi övmedik de.
Hiç benlik değil.
Pirana izledik bilmem ne. Neyse, minyonlarımız önde. Sıkıntı yok.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Vallahi bunlar Layla. İyisin, hoşsun da be kardeşim. Ne bileyim ya. Red buff'ı da hak edecek kadar değil şu an. Böyle bayağıdır gitmiyordum buraya. Ha. Keyfim yerine geldi şimdi bak.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Eski günler. Evet Badank hata, hayatının büyük bir hatasını yani bu kısımda harcamış bulunmaktasın. Ho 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 diyorum sana sadece. 14 3 2. Ben bu kadar kill çıkmaz zannediyordum. Başta çok dikkatli ve temkinlilerdi fakat artık devir değişti kardeşim.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Dikkat edin bak, Lord var. Ben burayı bir tur rahatlatıyorum bilerek. Lord'u daha rahat alalım diye. Hemen bunu da itince mecburen birileri buraya tutmaya gelecek. Lord'a hepsi gelemeyecek. Buraya gelmezlerse arkadaşlar zaten bu kuleleri gidecek. Ya da benim yaracağımı bitireceğimi düşünüp gelecekler.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Mecburen. Kerry geldi bak, gördün mü tutmaya? Mecbur arkadaşlar. Biz de temizce Lord'umuzu eksik TF atmalarını sağlayarak alıyoruz. Hemen buraları it.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
<clears throat> Enerji hiç bırakmadık. Hemen böyle bir dolu gelmemiz lazım. Ama Lord TF'sine Bloom yetişmeyebilir ya. Lord çok yavaş gidiyor.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Bloom bitecek muhtemelen. Blue'suz TF yapacağız. Bak bu çok kötü oldu. Neyse sıkıntı değil. Şurayı bir daha iteyim.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Sakın ölmeyin abi. Sakın.
Kule yıktı.
Sakın sakın sakın. Güzel canlarını bitirmişler. Güzel kufra düştü. Çok iyisiniz. Helal size.
Şöyle şunu keselim ve maçı bitirelim. Elinize sağlık arkadaşlar. İyiydiniz, hoştunuz ama Akai de sadece arkadaşlar hata etti. Kötü oynuyor demiyorum ama rotasyon büyük yanlış. Bloom'a gelmen gerekiyordu. Bloom'u koruman lazımdı. Veya Turtle'lara gelip aldırman gerekiyordu. Benimle oyna demiyorum ama tank görevleri bunlar. Arkadaşlar bayramda her gün akşam 10'da canlı yayındayım. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşuna gidenler yarın beğeni atarak tekrar izleyebilir. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bayramda her gün akşam 10 yayındayız. Unutmayın kardeşlerim.